Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin konusu ses bilgisi. Suyun içerisinde çan çalmak ya da taşları birbirine vurmak ses duymamıza neden olur. Öyleyse katı, sıvı ve gazlar titreşebilir. İnsan sesi gırtlaktaki ses tellerinin akciğerden gelen hava tarafından titreştirilmesiyle oluşur. Ses üretilirken bir enerji harcanır. Ses dalgalar halinde yayılır. Ses dalgaları geçtikleri yerde bulunan uygun cisimleri titreşir ve onlara enerji aktarırlar. Şimdi ise sesin diğer bir özelliği yayılması ve hızını inceleyelim. Ses kaynaktan etrafa her doğrultuda yayılır. Sesin yayılabilmesi için mutlaka bir ortamın olması gerekir. Örneğin insan sesi havada rahat bir şekilde yayılabilir. Ses dalgaları boşlukta yayılmazlar. Havada sesin yayılma hızı yaklaşık olarak 340 metre bölü saniyedir. Fakat havanın sıcaklığıyla bu değişebilir. Örneğin hava sıcaklığı arttığında sesin hızının arttığını gözlemlenmişizdir. Ses ile ilgili olaylar. 1. Sesin yansıması. Ses dalgalarının düz bir engele çarpıp geriye dönmesine yansıma denir. Bu yansıma olayına baktığımızda sesin yansıması denizlerin derinliklerinde, petrol rezervlerinin tespit edilmesinde, yarasa ve balina gibi hayvanların avlarını tespit etmesinde faydalandıkları bir özelliktir. Radarlar da araçların yerlerini ve hızlarını yansıma yolu ile belirlerler. Sesle ilgili ikinci olayımız yankı olayı. Ses dalgaları yayılırken bir engele çarpıp geri dönüp yansıyabilirler. Bu olaya bizler yankı olayı diyoruz. Yankı olayının daha net ve kaliteli olabilmesi için sesin çarptığı duvarın düz ve sert olması gerekir. Örneğin vadilerde yankıyı net bir şekilde hissedebiliriz. İyi bir yankının hissedilebilmesi için uzaklığın en az 17 metre olması gerekir. Çünkü 0,1 saniye içerisinde ses dalgalarının karşıya gidip gelmesi lazım. İnsan burayı algılayabildiği için en iyi yankı olayı 17 metrede olur. Sesin özellikleri: birincisi sesin şiddeti. Ses kaynağından uzaktaysak ses zayıf duyulur. Yakında isek ses kuvvetli duyulur. Sesin bu özelliğine şiddeti adı verilir. Ses bir kaynakta üretildikten sonra etrafa yayılırken şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Ses kaynağında meydana gelen sesin şiddetini daha güçlü ya da daha zayıf çıkartabiliriz. Örneğin bir radyonun ses volüm düğmesini açarsak hoparlörlerinden çıkan sesin şiddetini artırırız. Ses kaynağının yakınlık durumuna göre ses kaynağının gücüne de bağlıdır. Örneğin bir çekici herhangi bir demire hızlı vurduğumuz zaman ses şiddeti daha büyük olur. Sesin şiddetinin büyüklüğüne desibel adı verilir.
Sesin ikinci özelliği ise sesin frekansıdır. Sesin frekansı bir saniyedeki titreşim sayısına frekans denir. Kalın ses demek frekansı düşük ses, titreşim sayısı az ses. İnce ses demek frekansı yüksek sestir. Örneğin erkeklerin sesinin frekansı düşüktür, kadınların frekansı ise yüksektir. İnce sesi kalın sesten ayıran bu özelliğe sesin yüksekliği adı da verilir. Sesin frekansı gergin tellerde şu özelliklere bağlıdır. Telin boyu ile ters orantılı değişir. Yani aynı kuvvetle gerilen tellerde telin boyu arttıkça elde edilen ses kalınlaşır. İkincisi, teli geren kuvvetle doğru orantılı değişir. Kuvvet büyük olduğunda ses incelir. Üçüncüsü, telin cinsine bağlıdır. Dördüncüsü, kalınlığına bağlıdır. Aynı boydaki teller eşit kuvvetlerle gerildiğinde kesiti büyük olan telin frekansı ince telden daha az olur. Yani ince tellerde daha yüksek frekansta ses çıkarılır. Sıcaklık tellerin boylarını ve gerginliklerini etkileyeceğinden dolayı sesin yüksekliğini de etkiler. Sesin üçüncü özelliği ise tınısıdır. Sesin tınısı diyapozon tek frekanslı ses verecek şekilde yapılmıştır. Diyapozonun çıkardığı sese basit ses denir. Müzik aletlerinde ise örneğin bir sazda, bir kemandan aynı sesin frekans olarak katları elde edilebilir. Aynı frekansın tam katlarını içeren sesler ana sesle beraber yayılabilir. Bu yüzden müzik aletlerinin çıkardığı bileşik sesler birbirinden farklıdır. Bu farklılığı belirten özelliğe sesin tınısı denir. Bunu basit bir haliyle şöyle anlatabilirim. Örneğin bir kemandan do harfi alalım. Bir de bağlamadan bir do alalım. Bunlar aynı kalınlıkta ses olmasına rağmen biri kemandan biri bağlamadan çıktığı için bizler bunların tınıları farklı olduğu için farklı seslerdir adını veriyoruz. Dolayısıyla bir sesin kaynağının farklı olduğunu belirten özelliğine o sesin tınısı adı verebiliriz. Rezonans, bir ses kaynağından yayılan ses dalgaları başka maddeleri de titreştirebilir. Aynı frekansta ses üretebilecek kaynakların birbirini titreştirdiğinden diğeri de bundan etkilenerek titreşir. Bu olaya rezonans denir. Yani bir ses kaynağının başka bir kaynağı titreştirmesine rezonans adı verilir. Bunların çıkardıkları sesler birincisi aynı frekanstadır. Frekansları aynıdır. İkincisi ise şiddetleri aynıdır. Dolayısıyla rezonansta iki önemli özellik var. İki kaynaktan çıkan sesin frekansları ve şiddetleri aynıdır diyoruz.